Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Roblox'ta daycare yani çocuk bakım evinden kaçmaya çalışacağız. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ya da beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu paylaş, yorum yazmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Lan. Gel bakalım. Abi istemiyorum. Tamam, burayı da geçtik. Tamam. Tamam, buraya da geçtik. Şu an 70 saniyede, 70 kaç saniye var? 74 saniyede bitirmiş olduk. Evet, gelsene kardeşim. Hemen geçelim burayı. Tamam. Şu an çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım bitirebilecek miyiz? Kaçabilecek miyiz? Lan. Biriniz gelsin. Karşıdan o düğmeye bassın da öyle geçelim bari. Heh. İyi. Tamam.
Evet geç. Değil mi? Tamam. Sarıya. Tamam. Tamam hadi. Hadi lan. Heh. Yeşil, yeşile bas. Tamam. Sen onu kurtarırsın. Yukarı atlayacağız. Da tek kişi yapamıyor. İlle bir kişi daha gerekiyor. Pink kaldı. Evet, burayı geçtim.
Ne yapıyorsun Mamuş? Gel çay iç anne. Hı? Mamuş. Çay içmiyor musun anne? He? Çay içecek mi? Gel çay iç gel. Ben bez alayım şuradan yine. Kartları da yanına koydum sana. Çay içecek mi kuzum? Hı?
Burayı geçtik. Şimdi burayı tamamdır. Bura bitti. Sen şey yap. Tamam. Sağ olasın. Sarıya bas. Sağ olasın. Yeşile de bas. Hayır. Bir daha bas kırmızı maviye. Sağ ol canım benim. Kırmızıya bas. Sağ olasın. Sarı. Sağ olasın. Biri atladım lan oraya. Tamam yeşil. Tamamdır. İşlem bitmiş lan.
Buradan mavi aktif. Lan biriniz gelsin. Biriniz gelsin. Heh. Biriniz gitsin oraya. Tamam. Kırmızıyı aktif et. Tamam. Sarı. Çekil. Daha fazla arkadaşlar bu tarz videoların, oyun videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ya da beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve i kartına koymuş olduğum 3 YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Ha, tamam. Geçtin mi? Gel. Lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne biçim oynuyorsun kardeşim? Doğru değil galiba. Çabuk gelin ya. Zaman kaybettik. Hadi. Hızlı olun biraz ya. Oh be sonunda. Ne diyor? Ha doğru tamam. Bir dakika. Mecbur kırmızıya gireceğiz. Niye geçemiyoruz ulan? Gelsene. Alo. Ne yapıyorsun orada? Gelsene lan buraya. Bekliyor ya. Gel lan buraya. Bak hala bekliyor. Nasıl geçeceğiz şimdi buraya? Hı. Lan. Adamın üstüne atlayacağım. Nereye atlıyorum? Bekle ulan orada. Hop. Hayır.
Lan. Ya. Bir türlü geçemedim lan buraya. Heh. Tamam. Gel buraya. Buraya gel. Heh. Geçtim şuraya. Öldü mü? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bu oyunu daha fazla oynamayacağım, yoksa bu delilerin arasında ben iyice zır deli olurum. Daha fazla bu tarz bir oyun videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında ve i kartına koymuş olduğum kanala 3 tane YouTube kanalı var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Biri benim ikinci kanalım, biri arkadaşımın kanalı, biri de eğitici içerikli kanal, videolar yollayan bir tane kanal. Çok tanıdık yani o da. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Mahmut Kaçar. Görüşürüz.